Ağladım, çok oldu sızladım, çok oldu geceleri seni sayıkladım. Sana bir şey yapamam, aşkım emsun kanuni. Sana bir şey yapamam, aşkım emsun kanuni. Kurusun damarların, Allah alsın canını, Allah alsın canını. Çok oldu ağladım, çok oldu sızladım, çok oldu geceleri seni sayıkladım.
Şarkı var mı, sen mi yaptın?
Yo ben var. Ali Baran'ın şarkısı.
Var. Şarkı var.
Güzel şarkı.
Yo ben yapmadım.
Güzel.
Ali Baran'ın şarkısı.
Figen, e, Fırat dedi ki e, o kıyafeti
Bedduayı da yedim aradan. <laughs> Onu da kaynak.
benim için giyecekti, konuşmuştuk dedi. Duydun mu orayı?
Yok ablacığım, aslında o elbise bu elbise değil ama bozmak istemedim kendisini.
Ha, o elbise bu elbise değil.
O elbise.
Yok değil.
O elbise diyor çocuk.
O elbiseyi ben size gösterebilirim.
O elbise şu. Bizzat eşarbı bile e, bizzat birlikte gidip aldık.
He.
Onu bile hatırlıyorum.
Nereden aldık?
Yani ayrı yerde. Pe, e, şeyi söyleyeyim.
Nereden aldığınızı da söyler misin?
Marka adı söyleme.
Ya marka değil de Pendik'ten, ya
Marka verme. Semt ismi olabilir. Ha.
Pendik'ten.
bizim bizim oradan bir yerden,
Ha.
Yok, o değil işte.
Pendik'ten bir yerden almıştık. Şu an ne bileyim çok yalanlaması benim hiç hoşuma gitmedi.
Bunu da birlikte almıştık seninle.
Aj-